E şimdi diyorsunuz niye böyle oluyor, niye şöyle oluyor sen? Nefes aldığımıza şükür edelim. Ama mutlaka biz emri bil maruf, iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek. Ben hoca değilim, vaaz edemem. O zaman bizim sohbetlerimiz var. Diğer hoca efendilerin sohbetleri var. Bu sohbetlerde ehl-i sünnet olarak konuşan, hoşaf soğutmayan, kuyruk sallamayan, yalakalık yapmayan, efendim, e, hocaları ter, tabii dinlemek lazım. Ve bunların sohbetlerini işte link atarak, işte mesaj atarak, neyse yaymak ve neşretmek icap eder. Böyle olursa Allah-u Teala yeniden rahmet eder. Umulur ki rahmet eder. Ne buyuruyor? Asa rabbukum en yerhamekum. Umulur ki Rabbiniz size yeniden rahmet edecek. Ama ve in udtum udna. Siz dönerseniz aynı günahlara, biz de döneriz aynı belalara diyor. Bak. Bu ihtarlardan anlamayanlar artık malında, canında, evinde, çoluğunda, çocuğunda, ilçesinde, mahallesinde, binasında, apartmanda belayı beklesin. Belayı beklesin. Biz Allah'a çok muhtacız. Celle Celaluhu kimsenin emanı yok, güvencesi yok. Gençliğim, sağlığım, param, malım, hiç. An meselesi. Bir anda hepsini söker alır. Zır zır ağlarız. Ne faydası var? Namaza gidelim, cemaate gidelim, mübarek cuma gecesi. Salavat-ı şerif okuyalım, delail hayrat okuyalım. Milleti teşvik edelim Allah'ın yoluna. Dünyadan soğukluk yapalım, ahirete rağbetli olalım. Bir cemaat böyle olsun bari ya. Bu cemaat sayesinde Allah Teala diğerlerinden de belayı kaldırır. Ama herkes aynı masiyetlerde, aynı günahlarda birleşirse Allah göz açtırmaz buyuruyor. Ma enzarahumullahu tarfete ayn. Göz açıp kapayacak kadar mühlet vermez. Azap toptan gelir, yaş kuru bir yanar. Ondan sonra evliyası da kurtaramaz. Dualar da kabul olunmaz buyuruyor. Fed'u hiyârukum felâ yüstecâbu lehu. En iyileriniz dua etse kabul olunmaz buyuruyor. Allah'ın en büyük velisi kimdir? Gavs'tır. Dünyada bir tane bulunuyor. Dünyada bir tane Gavs var. E şimdi Gavs demek Allah'ın yardımı demek zaten. Fakat Gavs da dua etse kabul olunmaz. Öyle belalar geliyor ki evliyanın en büyükleri toplanıyor, dua kabul olunmaz. E niye? E millet belayı hak etti. Kazayı mübrem oldu. Hüküm kesinleşti.
Nereye kadar ya?
Nereye kadar ya?
Adamlar ayetleri inkar ediyor, hadis-i şerifleri inkar ediyor. Mezhepler, şunlar bunlar zaten çoktan inkar edildi, reddedildi. Din işleri yüksek kurulundaki adamlar kafasına sarık takıyorlar, camide vaaz ediyorlar ya. Ayet olsa aklımla reddederim diyor ya. Ayet olsa aklıma bakarım diyor. Aklıma uymayan diyor, Kur'an olsa reddederim diyor adam. Bu, bu. Halis Aydemir denen adam maaş alıyor. Sen benim peygamberimin hadisleri reddet, hüküm ifade etmez de. Peygamber kimmiş diyor ya. O da diyor bizim gibi bir insan diyor. Bana nasıl yasak koyabilir? Bunu söylüyor adam açıkça ya. Sen ne yapıyorsun? Terfi, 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 terfi. Getirmişsin din işleri yüksek. İyi ki Diyanet İşleri başına getirmediler. Az daha onu da getirecektiler yani.
Az daha onu da getirecektiler yani. Zihniyete bak, kafaya bak. Ondan sonra sen sarhoşlar yüzünden başımıza şunu geldi bilmem ne. Ne sarhoşu ya? Kafasında sarık olanlar yüzünden geliyor. Onlar resmi sarık sarıyorlar ya. Resmi sarık kafasına koyuyor. Adamı sarıklan kaç tane şey var. Konuşması var. E niye bir şey denmiyor bunlara ya? Niye kimse bir şey demiyor? Ekonomi bozuldu mu tencereyi tavayı kapan, sokağa çıkıyor. Ama Allah'ın dinine hakaret edilmiş, ayetler inkar edildiği zaman, Allah'ın diniyle alay edildiği zaman ondan sonra çıt yok. Bana ne? E sana ne olur mu ya? Bu seni de yakacak, bu beni de yakacak. Bu hususta hocalar mutlaka vazifesini yapması lazım. E nerede? Herkes kurmuş bir dernek, bir vakıf. Ben talebe okutuyorum, öbürü şunu yapıyorum, öbürü bunu yapıyorum. Ya tamam yapıyorsun da bu Allah'ın dinine kim sahip çıkacak? Bu hepimizin müşterek dinidir, değeridir. Burada herkes vazifesini yapması lazım. Ondan sonra vakfın, derneğine hizmetini devam et. Ama bir noktada niye birleşilmiyor? Şimdi onun için belalar ard arda peş peşe gözüküyor yani. Biz bunları evvelce de uyardık. Seneler evvel burada sohbetlerimiz var. Orada kayıtlar var. Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem gurur isnat eden adamı terfi, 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 terfi. Allah da seni ne yapar? Tenzil, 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 tenzil. Dibine kadar. Ya Resulullah gururlandı diyen adam ne işi var ya Müslümanların arasında? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ha burada demedik mi? Bugünden sonra hep dibe vuracaksınız. Hiç yükselme beklemeyin. Ancak tevbe ederseniz, bu adamları ihraç ederseniz, ve insanlara teşhir ederseniz, biz bunlardan beriyiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakaret etti bu adamlar derseniz müstesna dedik. Yaptılar mı? He? Yapmadılar. E ne bekliyoruz? Bereket mi bekliyoruz? Ne bereketi bekliyoruz? Allah bizi azap etmeyi murad ederse bizi kim kurtarabilir? Kim kurtarabilir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakaret edilen yerde kimse bir şey demezse kim kurtarabilir? Hadisler reddedilirse kim kurtarabilir? Katar mı kurtaracak? Birleşik Arap Emirlikleri mi? Yahudinin uşağı. O mu kurtaracak? Kim kurtaracak? Niye biz tövbe etmiyoruz? Niye Allah'a dönmüyoruz ya?